Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir Avustralya'da ehliyet alma konusuyla ilgili bazı <laughs> süreçlerden geçiyoruz. Ben de bununla ilgili kısa ve güncel bilgilerin olduğu bir video çekmek istedim. Bu videoda bahsedeceğim kurallar 1 Mart 2025 tarihi itibariyle değişen, özellikle de uluslararası ehliyet kullanımında değişen kuralları içeriyor. Çok hızlıca geçmişte nasıl olduğundan ve şu an hangi kuralın değiştiğinden de bahsedip öyle videoya başlamak istiyorum. Eskiden Avustralya'ya geldiğiniz vize türünüz geçici vize türüyse, yani öğrenci, sponsorlu vesaire, hani günün sonunda kalıcı oturumda değilseniz, herhangi bir temporary vizadaysanız, ehliyetinizi geçici vizenizin bitiş tarihine kadar, yani vizeniz 2 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık neyse bitene kadar kullanabiliyordunuz uluslararası ehliyetinizi. Ancak 2023 yılının Temmuz ayından itibaren gelenlere yeni bir kural gelmişti ve demişlerdi ki vize geçici de olsa 6 aydan daha uzun Avustralya'da kalmayı planlayan kişiler Avustralya ehliyeti almak zorunda. Yani ilk 6 ay içerisinde ehliyet konusunu halletmeniz gerekiyordu. Ama bunu 2023 Temmuz'dan önce gelenler için muaf tutmuşlardı. Sonra bu kuralı muhtemelen ya yönetemediler ya takip edemediler, bilmiyorum. Mart 2025 itibariyle herkes için geçerli bir hale getirdiler ve 2023'ten önce gelenler sonra gelenler gibi bir ayrım olmaksızın eğer Avustralya giriş tarihinizden itibaren 6 aydan uzun süre kalmayı amaçlıyorsanız kesinlikle Avustralya ehliyeti almak zorundasınız dediler. Ve bu sebeple biz de uluslararası ehliyetlerimizi Avustralya ehliyetine çevirmek zorunda kaldık. Şimdi burada iki farklı konu var. Birincisi Türkiye'de ehliyet sahibiyseniz nasıl bir yol izlediğiniz. İkincisi ise hiç ehliyetiniz yoksa ya da Türkiye'deki ehliyetiniz de 3 yıldan daha az süre ise, bundan da bahsedeceğim 3 yıl mevzusunda, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğiniz. Ben ilk olarak Türkiye'de ehliyet sahibiyseniz bu uluslararası ehliyeti çevirme opsiyonundan bahsedeceğim. İlk olarak şundan bahsedeyim. Avustralya'da 3 tip ehliyet var ve dolayısıyla sıfırdan ehliyet almakla uluslararası bir ehliyeti çevirmek arasında hangi tip ehliyeti elde edeceğiniz anlamda da bazı farklılıklar oluşuyor. O yüzden bu 3 tip ehliyeti önce bir kısaca bahsetmek istiyorum. Birinci ehliyet, birincisi learner. Aracınızın arkasına bir L harfi takarak gezmek zorunda oluyorsunuz. Öğrenci konumundasınız ve her zaman L ile L plate'li bir aracı sürecekseniz mutlaka yanınızda full license dedikleri tam ehliyet sahibi bir kişi olmak zorunda. İkincisi P1 ve P2, yani P ehliyetler. Bunlar da provisional diye geçiyor. Provisional ehliyetlerin L'den farkı 25 yaşını aştıysanız veya 25 yaşından küçükseniz de en az bir yıl L ehliyette kaldıysanız P ehliyetlere geçebiliyorsunuz. İlk bir yıl kırmızı P ile, sonraki 2 yıl yeşil P ile sürdükten sonra full license dedikleri ehliyet hak ediyorsunuz. Yani üçüncü tür. Üçüncü tür full license da bizim bildiğimiz aslında bizim ülkemizde ehliyet aldı mı aldık artık bitti. Tamamen bağımsız bir şekilde araç sürdüğünüz ehliyet türü. Bu arada P'de hani bahsetmediğim detay koşullar da var. Mesela highway'de 90 kilometrenin üzerine çıkamamak, aynı aracın içerisinde birden fazla 14 yaşından küçük taşıyamamak, çocuk taşıyamamak vesaire gibi. Bunlar detay konular. Onları incelersiniz. Şimdi birinci seçenekte eğer Türkiye'den alınmış bir uluslararası ehliyetiniz varsa bu ehliyetin en az 3 yıllık olması gerekiyor. Eğer 3 yıldan daha kısa sürede alınmışsa zaten bu ehliyetin burada bir geçerliliği, full license için bir geçerliliği olmuyor. Dolayısıyla burada sıfırdan ehliyet alıyormuş gibi oluyorsunuz. Önce bunu bir cebe koyalım. Eğer 3 yıldan uzunsa full license almak için yapacağınız proses şu. İlk olarak New South Wales ofislerde yapılan, zaten tüm sınavlar orada yapılıyor da tüm proses. DKT dedikleri Driver Knowledge Test'e giriyorsunuz. Bu test için önceden rezervasyon yapıyorsunuz. Tamamen bilgisayar ortamında çok kolay ve Türkçe dil seçeneği olan bir sınav. Bu sınava giriyorsunuz ve geçmeniz gerekiyor. Bu sınavı geçtikten sonra da direksiyon sınavına giriyorsunuz. Direksiyon sınavından da geçtikten sonra bunların ücretlerini vesaireleri ben yine alta yazarım. Şu an çok detaya girmek istemiyorum hızlı bir video olsun diye. Bu iki proses, yani Driver Knowledge Test ve direksiyon sınavını geçtikten sonra direkt full license sahibi oluyorsunuz Türkiye ehliyetiniz karşılığında. Eğer TC ehliyetiniz hiç yoksa veya 3 yıldan kısaysa süresi, o zaman prosese bir sınav daha ekleniyor. Driver Knowledge Test'e giriyorsunuz. Sonra yine bilgisayar tabanlı HPT dedikleri Hazard Perception Test mi öyle bir şey. Ona giriyorsunuz. O da böyle bilgisayar ekranında kazaları önceden işte ne kadar görebiliyorsunuz, tahmin edebiliyorsunuz gibi böyle ekrana tık tık yaptığınız bir yine bilgisayar tabanlı bir sınav. Bunu geçmeniz gerekiyor. Ve daha sonra direksiyon sınavına giriyorsunuz. Yani aslında sürece sadece bir tane sınav prosesi ekleniyor. Ama eğer bu şekilde ehliyet alırsanız, 25 yaşından büyükseniz provisional ehliyet alabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Tek başınıza sürebilirsiniz ama ufak tefek bazı kurallara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama eğer 25 yaşından küçükseniz ve bu şekilde ehliyet alacaksanız maalesef sadece learner ehliyet alabiliyorsunuz ve learner'da da en az bir yıl kullanmanız gerekiyor aracı. Yanınızda da full license'lı biri olması gerekiyor vesaire. Hani yurt dışında yapmak için biraz zor bir proses. Ama durum böyle. Eğer ehliyetiniz 3 yıldan kısaysa hiçbir anlamı yok. 25 yaşından büyükseniz şanslısınız. P'lerle ilerleyebiliyorsunuz ama 25 yaşından küçük ve 3 yıldan az ya da hiç ehliyetiniz yoksa Türkiye'de biraz problem. Çünkü sadece L alabiliyorsunuz. Tabii bunların şey detayları falan var. Bunları kendiniz araştırabilirsiniz. İşte Uber yapmak için işte atıyorum sanırım L zaten olmuyor da P bile olmuyor galiba vesaire vesaire gibi, hani bu tarz yapacağınız işlere göre de değişebilir. Ama ben kısaca hızlıca bahsetmek istedim. Çok fazla detaya ve şeye girmeden. Bu kural yeni değişti. Geçtiğimiz Mart ayında değişti. Hatta biz de arkadaşlarımız sayesinde öğrendik. Herhangi bir duyuru, anons yapılmadı bununla ilgili.
Böyle. Sorularınız varsa yorumlara yazarsanız yanıtlarım. Hoşçakalın.